يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Fe inne asdaqal hadisi kitabullahi ve hayral hedi hedi Muhammed ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atun dalâle ve kulle dalâletin finnâr. وَالْعَصْرِ اِنَّ الْاِنْسَانَ لَف۪ي خُسْرٍ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Asra yemin olsun ki insan mutlaka bir ziyandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye eden ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır. Muhtevasından da anlaşılacağı gibi Mekke'de Mekke döneminin ilk yıllarında nazil olmuş Kur'an'ın yüz üçüncü suresi olan ve ilk ayetinde geçen asır kelimesini isim olarak almış bir sure ile karşı karşıyayız. Rabbimizin verirse bu surede bize ulaştırdığı mesajlarını iman etmek ve hayatımızı imanla düzeltmek üzere okuyup anlamaya çalışacağız inşallah. Allah Azze ve Celle bu surede zaman ve çağ anlamlarına gelen asra yemin ediyor. Asrın gerçek manası kardeşlerim bir şeyden su çıkana kadar onu sıkmaktır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاَنْزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا. Ve sıkışan bulutlardan şarıl şarıl su indirdik. Nebe on dördüncü ayet-i kerime. Adeta su ile dolu olan bu bulutlar bol bol sular çıkıp dökülsün diye bastırılmış, sıkıldıkça sıkılmışlar. Asır bir şeyin içinde bulunan şeyleri çıkartmak için ona baskı uygulamak ise insanın zamanı ve ömrü de asırdır. Zira onların ömürlerinin fayda ve menfaatini elde etmeleri, zamanlarından güzelce istifade etmeleri için ona iyice baskı uygulayıp sıktıkça sıkmaları gerekmektedir. İnsanın ömrü ondan güzelce istifade etmesi ve sıkması gereken kişiye ait asrıdır. O halde ey Müslüman kardeşim, bütün çabanı harca, nefsinle mücadele et. Ömrünü sıktıkça sık. Onu iyice bastır ki bu sınırlı ömrünü boş yere tüketmeyesin. Şayet ömrünü güzelce sıkmaz, ondan güzelce istifade etmezsen onu kaybettiğinde pişmanlık duyarsın.
Allah Azze ve Celle asra yemin ederek iman edip salih amel işleyen, hakkı ve sabrı tavsiye edenler hariç insanların ziyanda olduğunu bildiriyor. Salih müminler hariç bütün insanlar ziyan etmiştir. Zamanlarını ve ömürlerini boş yerlerde tüketip ona baskı uygulayıp sıkıştırmadıkları yıllarından, aylarından, günlerinden ve saatlerinden güzelce istifade edip faydalanmadıkları için asırlarını, ömürlerini ve zamanlarını hep ziyan etmişlerdir. Kurtuluşa erenlerin dört sıfatı. Zamanlarını ve ömürlerini ziyan etmeyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edip salih amel işleyen salih müminlerdir. bir. İman ile başlanmasının hikmeti. İman edenler ayet esas olarak iman ile başladı. Zira o vakti programlayıp ömrü sıkıştırmaya yönlendiren, teşvik eden ve onu harete, harekete geçiren esas etken olup bu yolda yürüyebilmesi ve ömrünü sıkıştırabilmesi için müminin arttırması gereken bir azıktır. Aynı zamanda iman salih amellerin Allah katında kabul olmasının şartıdır. İmanın ürünü olmayan ve ondan türenmeyen ameller ise sahibinden kabul edilmezler. iki. İmanın semeresi olan salih ameller. Salih amel işleyenler imanın semeresi olan hasebiyle ondan sonra salih amel zikredilmiştir. Salih amel, salih bir hayatın bütün alanlarını kapsayan, müminin mükellef olmasından ölümüne kadar ki ömrünün bütün dönemlerine yerleşmesi gereken her şekil ve renkleriyle bütün faydalı ve güzel şeyleri kapsayan genel bir kavramdır. Bu salih ameller müminin ömrünü, saatlerini, günlerini ve yıllarını sıkıştırmasının neticesidir. O günlerini sıkıştırdığında başkalarına faydası olan ve ömrünü bereketlendiren bu salih ameller ortaya çıkar. Müminin vaktini ve günlerini sıkıştırmasının ürünü olan salih ameller bulutların sıkışmasıyla çıkan faydalı bol suya benzer. Allah Azze ve Celle ayetinde şöyle buyuruyor. Size tohumlar, bitkiler, sarmaş dolaş olmuş bağlar, bahçeler yetiştirmek için üst üste yığılıp sıkışan bulutlardan şarıl şarıl akan sular indirdi.
üç. Hakkın nasıl tavsiye edileceği. Hakkı tavsiye edenler bu kurtuluşa eren müminlerin üçüncü sıfatıdır. Hak, Kur'an, sünnet ve ümmetin selefinin anlayışında ifade edilen İslam'dır. Aynı şekilde bunlardan türeyen İslam kültürü ve ilim alanlarından olan akide, tefsir, hadis, siyer, tezkiye, dil, belagat, dil, İslam tarihi gibi dallardır. Hak, kendisine karşı çıkmanın ve muhalefet etmenin caiz olmadığı, İslam ve asıllarına dayanan doğru yolu gösterici, değişemez, yakini gerçekleridir. Hakkı tavsiye etmek ancak hakkı ilimle bildikten, onun hak olduğunu öğrendikten sonra mümkündür. Onlar ancak iyice bildikten ve kavradıktan sonra hakkı tavsiye ederler. Hakkın bilinmesinden sonra yapılacak tavsiyeleşme karşılıklı yapılan bir amel olmalıdır. Zira kelimesinde elif harfi iki tarafın amelde ortak olduklarına delalet eder. Asıl olan müminlerin hakkı bilip öğrenmesi, ona bağlanıp salih amelleri işlemesi ve bu hal üzere iken kardeşiyle karşılaştığında hakkı birbirlerine tavsiye etmesidir. Her biri kardeşine bu hakkı nasihat eder ve bununla karşılıklı nasihatleşirler. Aralarındaki bu nasihatleşme hakkı mütalaa ve müzakere etmeleri, hakikatlerini sürekli hatırlayıp onu anmaları gerektiğine işaret eder. Bu sebeple mescitlerimizde, evlerimizde, kurulumlarımızda ilim meclislerine ihya etmemiz, oralarda bir araya gelmemiz, ilmi müzakerelerde bulunmamız ve hakkı mütalaa etmemiz gerekir. Bundan sonra da unutmamak için onu birbirimize tavsiye etmemiz gerekir. dört. Sabrı tavsiye etmenin hikmeti. Sabrı tavsiye ederler. Surede zikredilen müminlerin dördüncü vasfı sabrı birbirlerine tavsiye etmeleri. Bu tavsiyede ortaklaşa hareket etmeleridir. Bu vasıf önceki vasfın üzerine bina edilmiştir. Hakkı bilip onu mütalaa ve müzakere edip onunla tavsiyeleşmenin ardından sıra bu hak üzerinde sabretmeyi tavsiye etmeye gelir. Bu tavsiyeleşme müminlerin arasında hakka bağlı kalmak, onda sebat etmek, zorluk ve sorumluluklarına sabretmek üzere bir ahitleşmedir.
Hak üzerinde sebat ve sabretmenin tavsiye edilmesi önemine binaendir. Zira hak yol zahmetlidir, ona bağlı kalmak meşakkatlidir. Mümin bu yolda çok pahalı bedeller öder. Bu bedel yola devam ederken disiplinli olabilmek veya hakta sebat etmek üzere nefisle mücadele etmek ya da yüce ufuklara ulaşmak veyahut düşmanlarına karşı durmak için olsun hiç fark etmez. Mümin tüm bunları bildiğinden kendisi ve Müslüman kardeşi için zayıflık göstermekten, gerilemekten veya değişip başkalaş, başkalaşmaktan korkar. İşte bu sebeple her biri Rabbine kavuşuncaya dek hakta sebat etmek üzere sözleşirler. beş. Bu dört sıfatın birbirleriyle alakası ve tamamlayıcı olmaları. bir. İman asıldır ve müminin olabilmenin ilk şartıdır. Ömrün sıkıştırılması ve güzelce istifade edilmesi için yol azığıdır. iki. Salih amel. O insanı harekete geçiren imanın bir semeresi ve ömrün sıkıştırılmasının bir ürünüdür. üç. Hakkı tavsiye etmek. Öğrenilmesi, mütalaa ve müzakere edilmesi, başkalarına nasihat edilmesi, yol culuğuna insanı düzeltmesi, salih amelleri ortaya çıkarması ve bu salih amelleri aslına, yani Kur'an, sünnet ve ümmetin selefinin anlayışındaki haline geri döndürmesidir. dört. Sabrı tavsiye etmek. Yüceler aleminde ilerlemeye ve yükselmeye devam etmek. Hak üzerinde ve batıl ordusuna karşı sebat etmek için müminler arasındaki bir sözleşme ve ahitleşmedir. Bu dört sıfatla vasıfla, vasıflananlar kurtuluşa erenlerdir. Diğerleri ise ömürlerini, zamanlarını ve sahip oldukları her şeyi kaybeden kimselerdir. Buraya kadar anlattığım sadece Asr suresinin hakikatlerini pratiğe geçirmeye ve kurtuluşa eren müminlerin sıfatlarıyla vasıflanmaya bir davettir. O halde gelin ömrümüzü ve zamanımızı sıktıkça sıkalım. Günlerimizin saatlerinden güzelce istifade edelim. Hakkı ve sabrı tavsiye etme amelini arttıralım. Bu ameli bu hayattaki yolculuğumuzda kendimize şiar edinelim. Şüphesiz kendisinden yardım istenen Allah'tır. Allah Azze ve Celle hakkı hak bilip ona meyletmemizi, batılı batıl bilip ondan teberri olmamızı nasip etsin inşallah. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.